Merhabalar, bugün yeni bir video ile karşınızdayız. Bugün konuşmak istediğim romancı Vedat Türkali, roman ise Bir Gün Tek Başına. Bir Gün Tek Başına'yı ben yaz aylarında kütüphaneden alıp okudum. Yani bizzat sahip olmamıştım kitaba. Kütüphaneden alıp okudum ve tabii üzerinden yaklaşık bir altı yedi ay kadar geçmiş olmasına rağmen halen bendeki etkisi devam ediyor. Etkisinden kastım da şu, e, malum kitap severler arasında zaman zaman işte okuduğumuz kitaplarla ilgili işte son zamanlarda en çok etkilendiğin kitap nedir veya genel anlamda nedir diye sohbetler olur ve biz de birbirimize mutlaka kitap tavsiyesinde bulunuruz. Ben e, iki bin yirmi iki yılı içerisinde okuduğum e, kitaplar arasında ilk üçe mutlaka koyuyorum Bir Gün Tek Başına'yı. Diğer ikisi de e, Viran Dağlar, Necati Cumalı ve Orhan Pamuk'un İstanbul Şehir ve Hatıralar olarak söyleyeyim ve tekrar Bir Gün Tek Başına'ya dönelim. Bir Gün Tek Başına'dan önce Vedat Türkali'nin biraz hikayesinden bahsedelim. Vedat Türkali benim için önemli bir isim çünkü hemşerim. Yani hemşerim derken çok eski hemşerim üstelik. bin dokuz yüz on dokuzda Samsun'da doğmuş bir isimdi Vedat Türkali. Yani Samsun'un yetiştirdiği veya Samsun'da doğan en ünlü edebiyatçılardan birisiydi diyebiliriz Vedat Türkali için. Vedat Türkali'nin ama Samsunluluğundan çok bilinen tarafı elbette sanatçı kişiliği, romancılığı ve komünistliği. Yani hiç lafı eğip bükmeye gerek yok. Vedat Türkali sıkı bir komünist, hayatının son dönemine, son nefesine kadar komünistliğini devam ettirmiş bir kişi. Şimdi burada şöyle bir eleştiri getireceğim ben Vedat Türkali'ye değil, şehirlere, şehirleri yönetenlere. Dünya görüşü ne olursa olsun Vedat Türkali Samsun'un yetiştirdiği, Samsun'dan çıkmış Samsunlu bir değer ki çocukları, torunları da yine sanat camiasının içerisinde devam eden, varlığını sürdüren isimler. Bu anlamda şehrin Vedat Türkali'ye hiçbir şekilde sahip çıkmadığı kanaatindeyim. Yani benzer şeyler mesela Ferhan Şensoy için de geçerli, Levent Kırca için de geçerli. Düşünün, bunlar da Samsunlu isimler. Ancak sahip çıkılmıyor, ilgilenilmiyor. Samsunlu olmalarına da gerek yok. Yani Samsun'la ilgili bir eser ortaya koyan, Samsunlu olmayan bir kişi de olduğunda çok fazla ilgi gösterilmiyor maalesef. Bunda da Vedat Türkali açısından baktığımda, hatta Levent Kırca ve Ferhan Şensoy için de olabilir, ideolojileri, dünya görüşleri etkili olmuş olabilir. Halbuki böyle yapmamak lazım. Çünkü şehirler, memleketler ideolojilerin dışında bambaşka kimliklere sahiptir. Yani bu anlamda ben Bir memlekete ait olmayı, bir memleketli olmayı ve siyaset üstü olarak görüyorum zaten. E, ve Vedat Türkali de Samsunluların bile Samsunlu olduğunu bilmediği bir yazar olarak e, ömrünü, e, ömrünün ömür sayfasını kapattı diyebilirim. Ta ki birkaç sene öncesine kadar aslında güzel bir haber aldım. E, Samsun'un e, Büyükşehir Belediyesi'nin alt belediyelerinden birisi olan e, Atakum e, Belediyesi Vedat Türkali adına bir e, roman yarışması düzenledi ve iki üç yıldır e, bunu yapıyor. E, bu anlamda da hatta iki bin yirmi birin kazananı e, Osman'dı. Ayfer Tunç'un Osman romanıydı. Ayfer Tunç'a ödül verdiler. Bu da güzeldi. E, şimdi buradan e, yani şehir kimliğinin mutlaka e, ideolojilerden ari olması gerektiği fikrinden devam ederek tekrar Vedat Türkali'ye ve Bir Gün Tek Başına'ya dönelim. E, Bir Gün Tek Başına oldukça hacimli bir eser aslında. Yani önce onu söylemek lazım. yedi yüz küsur, yedi yüz altmış sayfa civarında. E, ben e, onu okuduğumda e, şartlar olarak tamamen kitap okumaya odaklı bir durumdaydım ve dolayısıyla e, iki günde bitirdim. Çünkü çok akıcı bir eser. E, Bir Gün Tek Başına'nın benim için şöyle bir özelliği daha var. E, bir aslında ideolojik bir roman. Yani anlattığı hikaye, kişiler, olaylar hepsi tamamen işte bin dokuz yüz altmış darbesinin öncesindeki sol cenah, sol fikirler, sosyalist, komünist fikirler. Yani karakterler de öyle genel anlamda. Ve şimdi buranın altını çizmek istiyorum. Bu kadar ideolojik bir hikayeden bu kadar güçlü bir sanat eseri çıkarmak her baba yiğidin harcı değil. Çünkü biliyorsunuz Türkiye'de hangi cenahtan olursa olsun sanatını ideolojisine kurban eden çok büyük kalemler oldu. Vedat Türkali'nin Bir Gün Tek Başınası için asla ideolojik bir e, kafeste kalmış, kendini geliştirememiş bir roman diyemeyiz. Bilakis e, benim gibi e, Vedat Türkali ile dünya görüşü tamamen örtüşmeyen birisi için bile hayli e, sürükleyici, akıcı, başarılı bir edebi metindi, bir romandı. E, romanı yine e, farklı ve e, özel kılan şeylerden birisi e, Vedat Türkali'nin daha sonra bestelenen ve artık dillerde pelesenk olan e, İstanbul şiiri. Yani boşuna çekilmedi bunca acılarla başlayan o meşhur e, Bekle Bizi İstanbul'la e, devam eden şiiri e, bu romanın içerisinde yer alıyor. Yani Vedat Türkali onu ayrıca bir e, şiir kitabı içerisinde kullanmamış, e, burada kullanıyor ve e, yani sadece bu şiir bile e, gerçekten e, kitaba, romana ayrı bir değer katıyor. Bunu net bir şekilde söyleyebiliriz. Peki E, şunu da söyleyeyim, kütüphanede okudum. E, fakat şöyle bir huyum var. E, eğer çok beğendiğim bir kitapsa e, mutlaka temin ediyorum. Sonra da e, satın aldım. E, ve bir sahaftan satın aldım. <laughs> Bunu da aslında yeri gelmişken söylemek lazım. E, kitap okurları olarak ekonomik e, krizden, ülkenin içinde bulunduğu şartlardan gerçekten olumsuz etkileniyoruz. Ben e, çok uzun yıllar sonra yeniden ikinci el kitap almaya başladım. Yani e, alabiliyorduk normal e, tamamen sıfır kilometre <laughs> diyebileceğimiz kitapları. Şimdi öyle değil. Uzun bir aradan kastım da öğrencilik yıllarımdan beri, yani belki işte yirmi yirmi iki yıl, yirmi beş yıl sonra e, ilk defa e, sahaftan kitap almaya başladım. Mecburuz. E, çünkü çok ciddi bir fark var. İşte bu gördüğünüz e, Bir Gün Tek Başına şu an e, yüz elli yüz altmış lira civarında bir satış fiyatı var. E, ama ikinci el ben bunu otuz beş liraya aldım. E, yani videoda bundan da bahsetmemek olmaz. Çünkü <laughs> Vedat Türkali zaten politik bir kişilik, e, politikadan ari değil. E, yani e, ömrünün son döneminde bile politika yapmaya devam etmiş e, birisiydi. Onun için e, politikada e, ekonomik anlamda da özellikle hayatımızı çok etkilediği için yeri gelmişken bunu da söyleyelim istedim. Şimdi tekrar romana dönelim, Bir Gün Tek Başına'ya. yirmi yedi Mayıs bin dokuz yüz altmış darbesinin yedi sekiz ay öncesinden başlıyor olay örgüsü. Yani işte elli dokuzun sonları diyebiliriz. Ondan sonra işte yirmi altı Mayıs gününe kadar, yani darbeden bir gün öncesine kadar geçen süreci anlatıyor. altı yedi aylık bir süreç. Kategori olarak hem bir işte politik roman hem de bir aşk romanı diyebiliriz aslında. Çünkü evet politik bir roman ama içinde e, kişisel olmakla birlikte, yani şahsi düşünceler e, bu aşk tanımını etkilemekle birlikte çok güçlü, tutkulu bir aşk hikayesi de var. E, ama aynı zamanda bir İstanbul romanı. Yani net bir şekilde bir İstanbul romanı. Çünkü e, yani içindeki o hem şiirden bahsettik hem de mekanlar özellikle işte tarihi Yarımada'da e, geçiyor. E, Sultanahmet, Beyazıt oraları e, içine alan bir şey var. Mekan kurgusu var. Bir İstanbul romanı. Romanda pek çok karakter var aslında ama öne çıkan iki isim Kenan ve Günsel. Ee, özellikle Kenan e, romanın baş karakteri diyebiliriz. E, Kenan kırklı yaşlarında evli, işte çocuklu, öğretmenlikten ayrılmış, öğretmenliği bırakıp e, Sultanahmet e, civarında kırtasiyeciliğe geçmiş. E, eski bir devrimci ama mücadele yanı zayıf. Yani e, ilk zorlukta hemen e, devrimci hareketten ayrılmış. E, yani kendini fikren oraya bağlı hissetse bile mücadeleci tarafı olmayan bir karakter. Günsel ise e, bir e, yemekte tanışıyorlar, arkadaşlarının da geldiği bir yemekte. E, ve Günsel e, Kenan'ın e, Yaşına göre oldukça daha genç tabii. E, yine devrimci, işte felsefe mezunu, yirmili yaşlarının başlarında bir genç kız. E, roman e, aslına baktığınızda bu ikilinin arasındaki sıra dışı, e, şehvetli e, aşkı da e, işliyor. Merkeze hatta onu koyuyor. E, Kenan'ın e, karakter tahlilini yaptığımızda kesinlikle buhranlar içerisinde bunalımlı bir e, kişilik demek gayet mümkün. E, sorunları var. E, kendi hayata dair, e, insanlara dair, evliliğiyle ilgili sorunları var ve kurtuluşu da e, Günsel'de bulduğunu düşünüyor. E, böyle bir şey var. İnsan ilişkisi var aslında. E, Vedat Türkali o yılların devrimci komünist camiasının e, anlatıcılığını yapıyor adeta. Yani o dönemde konuşulan şeyler, beklentiler, ideolojiler, e, işte karakterler, olaylar, e, işte Demokrat Parti dönemi artık son devresi, e, orayı anlatıyor. Oradaki hem ticari hem siyasi ilişkiler, cezaevine girenler, çıkanlar. Ülkenin sosyopolitik yapısını çok açık bir şekilde tabii kendi penceresinden ortaya koyuyor. Ve bir de şunu da aslında itiraf ediyor bir bakıma. Türkiye'deki o dönemde komünist grupların kulağı hep Moskova'da. Yani Mosko- Moskova üzerinden değerlendiriyorlar bütün gelişmeleri. Onların hayata bakışlarını, dünyaya bakışlarını anlatıyor. Sloganları, beklentileri ve daha birçok şeyi otobiyografik çizgiler kullanarak, çünkü kendi hayatıyla epeyce örtüştüğü kanaatindeyim, bu şekilde anlatıyor. Dediğim gibi kalın bir kitap, hatta çok kalın. Yani şöyle bir çevireyim. <laughs> E, oldukça kalın bir kitap ama yine hep söylediğim gibi e, iyi kitap okurları için romanın hacminin hiçbir önemi yoktur. Önemli olan e, kalitesidir. E, ama e, ortalama okurlar için romanın kalınlığı elbette onların e, bakış açısını etkiliyor. E, Bir Gün Tek Başına oldukça hacimli bir kitap. E, romanda en çok dikkat çeken karakterler Günsel'le Kenan demiştim. E, Kenan, e, yani ben de yaklaşık onun yaşlarındayım şu anda. Yani Kenan'ı anlamaya çalıştım romanı okurken, empati kurmaya çalıştım. Ama e, son tahlilde e, pek çok davranışını da onaylayamadım bir türlü. E, gel gelelim e, roman e, şöhreti hak eden bir roman. Şöyle çevirelim, Vedat Türkali'yi de e, biliyorsunuz geçtiğimiz yıllarda kaybettik. E, onu da görmüş olalım. E, şöhretini hak eden bir roman. Yani Bir Gün Tek Başına şöhretini hak eden bir roman. Kendi camiasının e, sınırlarını aşmış, Türk e, edebiyatına mal olmuş bir e, roman. İyi bir anlatımı var. E, iyi bir anlatıcı zaten Vedat Türkali. Bu anlamda e, roman severlere özellikle tavsiye ettiğim bir roman ve dediğim gibi iki bin yirmi iki yılı içerisinde okuduğum en iyi, en başarılı kitaplardan birisiydi. Bu şekilde bitirelim Bir Gün Tek Başına'yı. Herkese sevgiler, selamlar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.